Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz bu saçaklı çantayı yapacağız. Yapımı çok kolay ve benim çok hoşuma giden bir model, oldukça da basit. Kenarlarını da şöyle gösteriyorum. Sonradan örüyoruz kenarını. Başlangıcımızı şuradan başladım, maviden örerek iniyoruz, döndük. Buraya kadar bütün halinde, yani gövdesi bütün halinde örülüyor. Kenarları da şuradan başlıyoruz. Kulpu da dahil olmak üzere dümdüz öreceğiz diğer kenara yetişene kadar. Yani iki parçadan oluşuyor ve burada çantamızı dikmiyoruz. Ben saçaklarla birleştirdim. Oldukça da sağlam oldu. Bu şekilde ve ağız kısmında mavi beyaz yaptım, denize uygun bir ahtapot ördüm. Bakın burada da cırt cırt kullandım. Metrelik satılan cırtlardan alıp dikebilirsiniz. İlla çanta klipslerinden, aksesuarlarından almanıza gerek yok. Evde ucuza mal edebileceğiniz bir çanta. Kağıt iple de çantalar çok güzel duruyor, çok formunu koruyor ama çocuklar, gençler için yıkanabilen ürünler daha kullanışlı bana göre. Bu da kurdela ip ya da şerit ip dediğimiz iplerle örüldü. Mavi bu şekilde, beyaz ipim de bu şekilde ve örerken bir kat ince kadife ip kattım arasına. Esneme olmasın, biraz daha tok bir görüntüsü olsun diye her ikisinde de bu şekilde ikili ördüm. Mavi de o yüzden kırçıllı duruyor. Tığ olarak da dört buçuk numara tığ kullandım. Şimdi başlangıcı sayısını size söyleyeceğim ama küçük bir model çanta yapacağım ben. Videoyu hızlı bir şekilde ilerletebilmek için. Bu çantamızın başlangıç yeri dediğim gibi şu mavi taraftan başlamıştık. Başlangıç için yirmi beş tane sık iğne çalışıyoruz ve örerek buraya kadar geliyoruz. İstediğiniz boyuta gelene kadar örersiniz. Ben şimdi santimi de vereceğim. Aynısını yapmak isterseniz bu şekilde. Kenarlar için de dört sık iğne çalışıyoruz. Yani diyelim şuradan başladık. dört sık iğne ile modelle başlıyoruz. Diğer tarafa kadar o şekilde uzun bir şerit örüyoruz.
Bir de santimini verelim. Çantamızın eni şurada bittiğini düşünelim. yirmi bir santim. Boyu da yine yirmi bir santim. Bu şekilde görüntü. Şimdi normal bir iple öreceğim ben. Çantamı normal bir orlonla başlıyorum. Bu Nako Bonbon Klasik patik ipi. Şimdi ilk ilmeğimizi sıkılaştırdık. bir, iki. Sık iğneli başlangıç yapıyoruz. Birinci zincirin içine batıyorum. Bir ilmek alıyorum. Bu ilmeği bir olarak ördüm. Daha sonra iki ilmeği beraber topladım. Şimdi şurada görünen uzun ipimizin kenarından boşluktan batıyorum. Bu şekilde saç örgüsü görünümü olacak. Buradan ilmeğimi çıkarıyorum. Önce birli, sonra ikili. Hep bu şekilde. Bakın şimdi daha belirgin oldu. Burada daha kısa duran bir ip var. Burada uzun duran bir ip. İkisinin arasındaki boşluktan batıyorum ve kenardan baktığımız zaman saç örgüsü görünümü olacak. İki kat ipin altından geçmiş oluyoruz. Önce birli, sonra ikili. Devam ediyorum. Önce birli, sonra ikili. Batacağımız yeri artık belirginleştirdik iyice. Bakın şöyle tığıyla öne çekiyorum. Buradaki boşluğa batıyorum. Şöyle öne çekelim. Battığımız yer hemen belirginleşiyor. Bu şekilde ben minik bir örnek olacağı için on tane yapacağım. Siz çantanın ebatını beğendiyseniz başlangıç sayımız yirmi beş sık iğne olacak.
Bir tane daha yapalım ve sayalım kaç tane olmuş. Bakın hem üstten saç örgüsü görünümü hem de alttan. Bütün tığ işlerinde bu tekniği kullanabilirsiniz. Çok kullanışlı bir teknik. Zincir çekerek üstüne battığınızda çok zor batılır ilk sıra. Bir de zincir büzebilir, kasılabilir. Bunda herhangi bir şey olmuyor. Biraz esnek olabiliyor. Onu da siz ayarlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir olmuş. Bir tanesini sökelim. Düz hesap on olsun bizimki. Bunu da küçük bir çanta yapacağım ben. Amigurumi'nin bebeklerimde kullanacağım. Ben dediğim gibi minik parçamı yapıyorum. Siz başlangıç için yirmi beş sık iğne yapacaksınız ve modelimize başlayacağız. Şimdi modelimizde sık iğnemizi yaptıktan sonra bir, iki zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Hemen ilk batım yerine bakın, saç örgüsünün altından geçirdim, bir ilmek. İkincisinden batıyorum, bir ilmek. Üçlü olan ilmeği beraber topluyorum. Arada hiç sıkılaştırma, zincir falan yok. Tekrar en son battığım yere bir daha batıyorum. Bir ilmek ve ikinci batım yerinden bir ilmek. En son battığımız yeri tekrar kullanıyoruz her seferinde. Buradan bir ilmek, sıradaki yerden bir ilmek. Üçünü topladık. Yine buradan bir ilmek, bir sonrakinden bir ilmek. Bakın en son battığım yerden birinci ilmeğimi çıkarıyorum. Sıradaki batım yerinden de ikinci ilmeğimi. Şimdi burada bir sayım yapalım yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Onuncuyu da şuradan batıyorum yine aynı yerden. Bakın buradaki bir boşluğa batıyorum. İlk başlangıç yerindeki.
Biraz ilmeklerimizi uzatıyoruz her zaman kasılmaması için. bir, iki zincir. Döndük. Birinci yerden başlıyorum. Sadece burayı bir defa kullanıyorum. Ve ikinci batım yerine battım. Üçünü beraber alıyorum. bir, iki, bir, iki. Bu modeli kağıt iple falan yaptığınız ya da rafya iple yaptığınız zaman böyle delikli delikli duruyor. Çok güzel duruyor. Burada bakın kurdele iple de biraz belirgin. Hoş bir görüntüsü var. Çok yumuşacık bebek battaniyesi de olabilir bu modelle. Ya da yazlık kıyafetlerinizde yine kullanabilirsiniz. İnce ip kalın bir tığ ile ördüğünüz zaman çok hoş durur. dört oldu. Birinciden ve ikinciden ilmek çıkarıyoruz. Başta söylemiş olduğum gibi modelimiz çok çok basit ama çok kullanışlı duran bir model. Şimdi yine sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. En son battığım yere batıyorum ve kenarda şuraya batıyorum. Bakın şuradaki bir ilmeği çekiyorum. Aradan batıyorum ve buradan bir ilmek çıkarıyorum. Her seferinde bu şekilde yapıyoruz. Yoksa bu ilmeği yapmazsak gittikçe azalan ilmek sayımız olur. Ve kenarımızda üçgen şeklini alır. bir, iki. Üçüncü sırayı da beraber yapalım. bir, iki. Burada biraz hızlı yapacağım. Vaktinizi çalmamak adına. Artma eksilme olmasın. Örgümüz düzgün ilerlesin diye bu üçüncü sırayı da beraber yapıyoruz. Normalde modeli anlamışsınızdır.
Bakın sona geldim. Normalde batım yeri yok burada. İlmeklerimizi sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. onuncu ilmeğimizi en son battığım yerden ilk ilmek. Şu gördüğünüz ipi çekiyoruz ve aradan batıyoruz. İkinci ilmek. bir, iki zincirle yukarı çıkıyoruz. iki zincir boyutu modelimize tam geldiği için iki çekiyorum. Bir çekerseniz belki buralar düzgün durmayabilir, kasılır. Bu şekilde bakın bu ipimizde de delikli bir görüntüyü sağlayabildik. Şimdi bunu ben çantamın bütününü düşünüyorum. Maviden başlamıştık, beyazla bitirmiştik. Dönerek istediğim boyuta gelene kadar öreceğim ve oradan kenarları yapmaya başlayacağız. Çantamızın ana gövdesini bu şekilde tamamladım. Bu kısmı şöyle katlıyoruz ve gövdeyi oluşturmuş oluyoruz. Bir bütün halinde. Şimdi kenar kısmını nasıl ördüğümü göstereceğim. Kenar kısmını altta şu kısmı dikiyoruz. Dikme payı için biraz ip bırakarak başlıyorum. Yine aynı gövdede olduğu gibi bir, iki tane zincir çektim. Birinci zincirin içine batıyorum. Sık iğneli başlangıç yapıyorum yine. bir, iki. Yine buradan batışımızı yaptık. bir, iki. bir, iki. Çantayı başlarken de detaylı gösterdiğim için çok detaya girmedim. bir, iki, üç, dört. Kenar sayımız dört. Yine iki zincir çekerek dönüyoruz. Birinci batım yerinden bir ilmek, ikinci batım yerinden ikinci ilmek ve üç ilmeği beraber topladık. Son battığım yerden birinci ilmek ve bir sonraki yerden ikinci ilmek. Aynı modeli uyguluyorum kenarda da yani.
Son battığım yerden bir ilmek ve ilk başlangıç yerindeki buradan bir ilmek, bir, iki zincir. Yine bir, iki, üç, dört oldu bakın. Sonda buraya batmazsak eksik kalır. bir, iki topladım. bir, ikinci batım yerine batıyorum. Topladım. bir, iki topladım. bir ve kenardan şu ilmeği çekiyoruz. Aradan battık. Topladık. bir, iki zincir. Yine sayarsak bir, iki, üç, dört. Bu şekilde buradan ölçerek örüyoruz. Kulp uzunluğumuzu ne kadar istersek o kadar örüyoruz. Devam ediyoruz. Buradan da yine çantamızın bu kısmına kadar. Şimdi bu minik çantaya ben ikili bir parça ördüm. Şöyle tutuyorum. Bakın tam ortası burası. Şöyle tutuyoruz. Büktüğümüz zaman şöyle. Şuradan da şöyle olacak. Ve uzunluğu, çanta kulpumuzun uzunluğunu ayarlıyoruz. Kalan kısmı da bu tarafa doğru bağlayacağız. Şimdi başlangıçta uzun ip bırakmıştık dikmek için. Sonda da biraz uzun bırakıyoruz dikiş payı için yine. Burada bakın iki ortada iki ilmek bıraktım buradaki başlangıç sayım kadar. Şurada da dört ilmek bırakacağız. Karşı taraftan iğnemi geçiriyorum. Bir sonrakine ve buradan dikişimizi iyice sağlamlaştırıyoruz. Şöyle tuttuğumuz zaman düzgün bir görüntü olacak. Bakın şöyle. İpleri takmıştım orta yer belirli olsun diye.
Burada ipimi sağlamlaştırıyorum. Biraz çabuk düğüm oldu çekerken. Böylece bu kısmı hallettik. Şimdi şu saçaklarımız için beyaz ip kestim ben. Büyüklüğünü istediğiniz kadar ayarlayabilirsiniz. Bakın burada hemen hizadan yapıyorum. İlk sıradan başlıyorum. Şu aradan tığ ile ya da iğne ile de geçirebilirsiniz. Tığımı girdirdim. Karşı taraftan da hemen ilk sıradan ipimi geçirdim. Şöyle uzunluğunu eşitliyorum. Bir, bildiğimiz düğüm atıyorum. İki defa açılmaması için. İki. İlk püskülümüzü yapmış olduk. Hemen bir sonrakine geçiyoruz. Şu aradan tığımı batıyorum. Yine karşı taraftan da battım. Küçük iplerim. Birkaç tane kesmiştim. Yine ipimi buradan çekiyorum. Uzunluğunu ayarlıyorum. Bu modelle büyükler için kağıt iple ya da rafya iple yapabilirsiniz. Çok hoş duracağını düşünüyorum bu modelin. Bakın böyle. Bu şekilde ara ara bağlayarak, sırasıyla daha doğrusu şöyle gösterecek olursam, bakın buradan batabiliriz bir daha. Sonra buradan, buradan, buradan batış yerlerimizi, aradaki mesafeyi kendimiz ayarlarız. Şuradan da göstereceğim size.
Bakın ben şu hizayı takip ettim. Buradan bir tane bağladım. Şu aradaki boşluktan atlamışım. Yine buradaki hizadan tekrar bağlamışım. Ama çok sık olmasını isterseniz şu aralardan da batış yaparak birer tane daha geçirebilirsiniz ve püskülünüz daha sık görünür. O şekilde de yapılabilir. Şimdi ben bunu dikerek tamamlayacağım. Minik çantamı tamamladım. İplerden püskül yaparak kenarlarını bağladım. Bu şekilde çocuklarınızın bebeklerine minik çantalarda yapabilirsiniz. Burası on sık iğne. Kenar kısmı da iki sık iğne olarak başladım. Buradan başlıyoruz. Bütün örüyoruz uca kadar. Başta da söylemiştim. Şimdi çantamızın sadece bu kısmı kaldı. Klips kısmı. Şurada bir parça öreceğiz. Ben deniz anası yaptım. Siz zevkinize göre farklı şeylerde çalışabilirsiniz. Bakın böyle deniz yıldızı çalıştım. Çantanızın farklı yerlerinde dikebilirsiniz de. Bu da bir deniz atı. Bunların şablonları da Pinterest hesabınız varsa orada çok farklı desenler var. Oradan çalışabilirsiniz. Eğer istek olursa yine video olarak da çekebilirim beğendiğiniz bir objeyi. Şimdi burada on tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sık iğnemiz vardı. bir, iki, üç, dördüncüden başlıyorum ben. İpimi buraya monte ediyorum. Şöyle aradan geçirdim. Sıkılaştırdım. Bir zincir çekiyorum. Aynı battığım yere batıyorum önce. Daha sonra ikinci batım yerine. Aynı modelimi uyguluyorum burada da. bir, iki ve üç. Şu ipi yukarı doğru aldım. bir, iki zincir çektim. Dönüyorum. bir, iki ve kenardan şu kısma batıyorum.
üç. İpimi yine üste geçirdim. Arada kaybetmek için yapıyorum bunu. Sonradan temizlemeye uğraşmayalım diye. Yine bir, iki ve son bu kısma batıyoruz. üç. Şöyle çantanızın üzerine devrilecek şekilde uzunluğunu ayarlayın. üç sıra yaptık. Bir sıra daha yapalım. iki ve sonuncuyu yine kenardan battım. Bir zincirle sıkılaştırdım. Bu şekilde çantamızın ağız kısmına klips yerine yaptık bunu. Bu kısma dilerseniz benim gibi cırt cırt dikebilirsiniz. Cırt bant. Bunlar metrelik satılıyor. Ya da çıt çıt dikebilirsiniz. O da gayet güzel tutacaktır burayı. Ya da hazır satılan klipsler de var. Yani bunu büyük birine yapıyorsanız, daha hoş, ağır bir duruşu olsun istiyorsanız hazır klipslerden de alabilirsiniz. Bu şekilde çantamızı tamamlamış olduk. İpimi kestim. Ve bakın böyle hoş bir minik çanta ya da gençler, çocuklar için günlük kullanabileceği hoş bir çanta yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atarak ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak da beni desteklerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.